Alenen iflas ettiğini duyurdu. Avrupa'daki alacaklılar çılgına döndü. Fransız ve İngiliz bankaları, hükümetler üzerinden baskı kurdu. Amaç açıktı. O para bir şekilde geri alınacaktı. Yıllar süren kriz, müzakere ve baskıların ardından, 1881 yılında Osmanlı, Avrupalı devletlerle Muharrem Kararnamesini imzalamak zorunda kaldı. Bu anlaşma ile Düyun-ı Umumiye kuruldu. Ancak bu bir Osmanlı kurumu değildi, Avrupa'nın kurduğu, yönettiği ve doğrudan İstanbul'da konuşlanan bir mali işgal gücüydü adeta. Bu kurumun görevi borçları tahsil etmekti. Ama nasıl? Osmanlı'nın kendi vergilerinden. Tuz, tütün, alkol vergisi, bazı liman gelirleri. Artık bu paralar Osmanlı hazinesine değil, Düyun-ı Umumiye'ye gidiyordu. Avrupalı alacaklılar, Osmanlı halkının cebinden parasını doğrudan alıyordu. Hiçbir padişah, hiçbir vezir bunu engelleyemedi. Üstelik bu sadece bir para tahsilatı değil, tam anlamıyla bir kontrol mekanizmasıydı. İşin en acı tarafıysa şuydu: Osmanlı bu borçları alırken modernleşeceğim diyordu. Ama gerçekte hiçbir yapısal değişiklik yapılmadığı için bu borçlar sadece devleti çürüttü. Yani borçla modernleşmeye çalıştı ama borçla bağımlı hale geldi. Avrupalı alacaklılar Osmanlı'yı silahla değil, kalemle teslim alıp savaşsız bir işgal yaşandı. Sonuçta Osmanlı İmparatorluğu kendi maliyesi üzerindeki kontrolü kaybetti. Ve bu Osmanlı'dan kalan borçlar Genç Türkiye Cumhuriyeti tarafından taksitle ödenerek 1954 yılında kapatıldı. Bu Türk halkına bir ders olmalıdır. Hep başkalarını suçlamak kolaydır ama asıl cesaret, aynaya bakıp kendini sorgulayabilmektir. Borç alınabilir, altın basılabilir, hatta saraylar da dikilebilir ama akıl susturulmuşsa, bilim hor görülmüşse, halk bilinçli değilse, bu toplum, aklı rehber edilmiş bir millet karşısında eninde sonunda diz çöker.